Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile tekrardan karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber canlı yayın rezilliklerini izleyeceğiz. Haydi bakalım bitirelim şu işi dostum. Aceleye gerek yok. İşimiz acele değil. Acele giden ecele gider. Esselam. O zaman hiç de zaman kaybetmeden bugün sizlerle beraber canlı yayın rezilliklerine hemen başlayalım. Boş ver girişi. Başla.
Tamam, düğmemi kapatıyorum.
Düğme kapatıyor. Kapat bakayım.
Arkadaşlar, görüntü fotoğrafımı alıyorlar sonra.
Kapat tabii canım. Oo, aman ha. Alırlar bir.
Yani şu olmaz.
Abla hani kapatıyordun?
Bak vallahi düğmem koptu.
Ablam ne oldu? Dayanamadı.
Düğmem koptu.
Abla dar seviyor demek ki. Ablacığım. Ablam kilo almış.
Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ne yaptınız bana bu akşam?
Nasıl oldu o abla ya? Aa, benim de dövmem kopmuş.
Sinir ettiniz beni.
Yaparlar abla, yaparlar. İnsanoğlu böyle.
İnsanlar neden bu kadar zalim?
TikTok böyle ablacığım. İnsanları diye yayıncılar hep böyle sinir oluyor, anlamıyorum ben de. Ablam biraz kilo aldın herhalde. Kıyafet de eskiyse tabii.
Ramazan pislik, pis, pislik yapma. Aşağılık adam.
Bu ne lan? Melek.
Dur, dur Melek, müzik açıyorum.
Şaşırdı.
Dur bekle dur. Dur.
Melek ablam şaşırtmayı sever zaten.
Chat at.
Ben oynayamam, yengem burada, sen oyna.
Şuradan dönelim.
Olmaz, yenge bir şey demiyor demiyor izin aldık hadi.
Hadi bakalım.
Tam hedef odadan karışamaz haritam. Damarına kan sitelere kara kadın diyor ne kadar zalimsin. Rakibim olamazsın ki köpeğimse cinsim. Bozuk hesap edemedin vitaminsin.
Hayat.
Oynayacağım.
Oynayacağım diyor. E oynadın ya bir saattir, o neydi?
Zeynep bakma. Bakma bakma.
Bakma Zeynep.
Bakma.
Sen bakıyorsun.
Bakma bakma, böyle yaptım ben, neye baktım?
Bakma
Bak bakma bakma.
Yeah.
Ama farkındaysanız oynayanlar daha az hediye almış, oynamayanlar ise daha fazla. Bu terste bir işlik var dayı.
Araba vitesleri hızımeti benim. Yok bundan haberim he. Şimdi yakaladım arabam. City kodaman hadi yeni otoban.
Ne oluyor lan?
Gelir anadan duası boş aradan.
Oy. Ramazan'la Melek altlı üstlü şov yapıyor.
Çalışan adam haberi bu yaradan.
Altlı üstü derken.
Arabada yeni manitam. Hedef odan.
Ramazan dimdik yine her zaman gibi.
Arabadan insin. Beni tanımadan diyor ne kadar zalimsin. Rakibim olamazsın ki köpeğimse cinsim.
Evet.
Bozuk hesap
İkisinde de ne tarafını seç. Ramazan mı Melek mi?
edemedin vitaminsin da.
Görmüş olduğunuz gibi TikTok'ta yayınlar böyle.
Kesiyor, önümü kesiyor ya, önümü kesiyor P K'lar.
Ne oluyor? Kim kesiyor lan onu?
İnadını P gönderiyorlar. İnadını gönderiyorlar.
Göndermesinler.
Vallahi giriş yaptı be. Helal olsun be.
Abla delirmiş herhalde.
Helal olsun be. Yürü be, seni gül atan kalplerini yesinler senin be.
Yürü lan.
Sabitleyelim be. Sabitledim güzel kardeşim. Sincap gelir mi arkadaş? Bir defa da devlet hastanesini aradım ya, şansa bak ya, şansa bak ya.
Beni sabitledi. Evet.
Aradım çıktı ya, gittim gözlüğümü bugün.
Sincap'a ne oluyor?
Sincap keşfeti açıyor. Ay afacan çocuk.
Ne diyorsun ya? Alfa çocuktur o.
Alfa çocuk, afacan çocuk.
Ha?
Niğdeli giriş etti be.
Alfa lan.
Yürü be, yürü be seni kardeşim kim, kim tutar be.
Ne diyorsun? On onu
Yürü be, beni kırk sekiz yaşındayım kim tutar? Ateşlenmişim be.
kırk sekiz. Le.
Ateşliyim be, ateşliyim be.
Ablamız yanıyormuş.
Ya Allah helal olsun be. Kıracağım artık be.
Kır ablam.
Kıracağım be.
Kır.
Yürü be. Ateşlendim be. Bu handıral öldürecek beni, öldürecek.
Yanıyorsun be ablam.
Bu Andral öldürecek beni vallahi billahi. Bu TikTok aleminde teksin be. Yürü be. Yürü be seni kardeşim.
Abla tükürdün be abla, tükürme be.
Benim de burada başka amacım yok. Ben de ekmek param için buradayım be.
Nedir? Ekmek parası mı önce abla?
Kırmaz mıyım be?
Kral.
Kırma hadi arkadaşlar. Bir kahve gelir mi?
Kahveye yumurta.
Bir kahve gelir mi ya Niğdeli'den? Niğdeli'den bir kahve gelir mi?
Kahve atın lan.
Vallahi de kıracağım. Kendimi yelle, yelle, yürü be, yürü be kırıyorum be.
Aha bende para yok birader, jeton dönüştürüyorum burada. Yürü ulan.
Geliyorum arkadaşlar bir ayıcık mayıcık.
Dönüştür dayı. bir dolara jeton dönüştürdüm.
Geliyor mu bir ayıcık be? Allah yüz, yüz on kiloyla yüz kilo oldu.
Görmüş olduğunuz gibi. bir dolar ne kadar? otuz lira diyelim. otuz lira zaten de. Ve otuz lira bozdurup yetmiş jeton alıyorum ve yetmiş jetonun beş jetonuyla kahve atıyorum. Yani otuz liranın yetmişte beşi ne kadar olur? altmışta beşi desek iki lira yapar herhalde. iki buçuk lira yapar. üç lira falan. üç liralık bir kahve atıyorum ve olanlara bakın.
Vallahi kendimden biliyorum. Durun garibi durun. Durun bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi vallahi çıkamıyorum. Anam. Anam geldi be. Geldi be. Geldi be. Kahve geldi be. Kahve geldi. Kahve geldi be. Aslan yüreklim be.
Aslanım benim be.
Aslan yüreklim be.
Ne oluyor be?
Amanın kardeşcağızdan. Allah! Helal olsun afacan çocuk be. Helal olsun be, annenin babanın ellerinden saygıyla öpüyorum.
Ne demek ablam? Öp.
Vallahi billahi yemin ediyorum seni anne baba nasıl yetiştirmiş vallahi.
Nasıl yetiştir?
Süpersin abla diyor vallahi helal olsun. Ben bunu pek sevmedim. Bu ben bu afacan çocuğu bunu benim gibi afacan.
<laughs>
Afacan çocuk benim arkadaşım oldu. Bir tane arkadaşım oldu vallahi galiba.
Evet. Bir kahve daha atıyoruz.
Vallahi afacan çocuk da arkadaşım oldu.
üç liralık bir kahve daha.
İp de atlarız, top da oynarız. <laughs> Yürü be, yürü be kardeşim be, yürü be, kırmazsan namertim dedim be, dedim be, kıracağım dedim be, kıracağım dedim be, dedim be, kıracağım dedim afacan kardeşim be.
Yürü. Vallahi dedin abla.
Vallahi de teşekkür ederim arkadaşım benim, arkadaşım oyun arkadaşım.
Benim.
Ay bir arkadaşım daha geldi. İp atla hadi, hadi afacan atla, atla afacan, afacan atla, afacan yaramazlık yapıyorsun ama atla hadi.
Ne yapıyorum acaba atlarken de yaramazlık yapıyorum.
<laughs>
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki kahve altı lira. Onun dışında da işte iki üç tane gül attık. Normalde sekiz lira falan harcadık ve sekiz liraya bize verilen eğlence şamata gırgır. İki yumurta zaten ne kadar dayı şu an? otuzlu aldığımızı düşünsek yetmiş lira falan var mı? yetmiş lira iki lira. Aynı fiyat lan. Aynı fiyat değil, daha pahalı. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi yani yumurtanın biri zaten beş lira olsa on lira. on lirayı sekiz lira için harcadı ve rezilliği de cabası. Hem rezil hem de biraz matematikte kötü diyelim.
Bir şey söylemek istiyorum.
Aha.
Samet beni yayından attın.
Göstereyim mi size?
Evet arkadaşlar, ben yenersem Cafer amuda kalkacak.
Buna. Nasıl kalkıştı ya?
O bak bu Bu kertenkele lan.
Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun.
Şükrücüm.
Ne?
Kovuyor yayından.
Alyanır.
Aha yine Ramazan. Ne oluyor lan?
Efendim?
Evlilik teklifi mi?
Önünde diz çöküyorum.
Aa. Ayağa kalk bakayım bir de.
Ya çok romantik.
Onu dene.
Çok tatlı bu çocuk.
Çocuğum. Evet.
Alyanur.
Evlilik teklifi edecek.
Ben ben gönlümü sana kaptırdım.
Çiçek çok tatlı.
Ne diyorsun ya? Ben gönlümü.
Ya bırak hoş geldin.
Alyanur.
Efendim.
Bana bir kere verir misin?
Yanlış söyledin herhalde Ramazancığım.
Bana verir misin?
Çiçeği çok güzelmiş.
He?
Ne oluyor arkadaş? Ne oluyor lan burada? Ramazan. Ne olmuş bu Ramazan'a harbiden birader? Artık ipin ucu sanki kaçmaya başladı. <laughs> Ay, Alyanur şok. Nasıl hazırladı zemini böyle? İnceden yavaş yavaş ısıttı ısıttı ısıttı. <laughs> Bana ver. Aha, arak.
Sadece gözlük abi.
Arak ne lan?
Sadece gözlük. İlk ben takip ediyorum.
Aa, ilk harfi bulacağız.
Gözlük atanı ilk ben takip ediyorum.
Ne ola ki? Y mi T mi? K de olabilir. C de olabilir yani.
Sadece gözlük. Bugün. Aha! Muhammed, Allah'ına kurban senin Muhammed.
Allah'ına kurban.
Muhammed!
Muhammed. Görmüş olduğunuz gibi böyle yayınlar da var, boş muhabbet.
Ölüyorum kardeşlerim, bacılarım ölüyorum gay.
Ölüyor. Ne oldu ki?
Ölüyorum, ölüyorum tencere tavada.
Ölme, sen bize lazımsın daha, rapçi Azize.
Hadi. Oh. <laughs> Uh, ölüyorum kızlar, kar, gençler.
Kızlar.
Abo ne şeymiş bu ya, ne tencereymiş valla.
Artık tik olmuş sağa sola bakmakta, görüyor musun?
Onu her bir insan yapamaz valla gerçekten.
Tencere tava beş lira şarkısıyla dans etti herhalde.
Aba, aba, aba. Nefes nefese gittim. Oh, kız kalpten öldürecek bu şey.
Yapma.
Tencere tava, tencere tava, tencere tava. Gidiyorsun aşağı köye.
Öyle de kinayeleri vardır. Tencere tava tencere tava gidiyoruz aşağı köy. Güzel, fena değil. Yokluk değil. <laughs> Rapçi Azize büyük ihtimal TikTok'ta ölecek canlı yayında. Ve onu canlı yayında gömeceğiz. Bu ne?
Ahmet Aslan, Ahmet Aslan, hoş geldin.
Aa, aa. Senden bir şey olmaz.
Hoş geldin Ahmet Aslan.
Kendi kişiliğini satan birisi olmak nasıl bir şey?
Buradan manzara farklı.
Kız takkeney.
De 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 de. Na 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 na.
Harbiden buradan manzara biraz farklı ablam.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Fenerli ne oluyor? Öpücüğü yapıştırdı.
Ferdi, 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 Ferdi.
Ferdi. Ferdi neler yapıyorsun? Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım izlerken zevk aldınız. <laughs> Bugünkü videolar da pek zevk alınacak videolar değildi ama en azından benim videolarımdan, benim tepki, en azından benim tepkilerimden zevk almışsınızdır diyelim. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.